Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün karavanın yanına gidiyorum yine arkadaşlar. Bu dün sineklikleri vermiştim. Onları aldım, yapılmış. Ondan sonra o camın kenarlarında açık kalan yerlere köpük basacağım güzelce. Aralar açık kalmasın, kapansın güzelce. Yani bir de o basaj kilitleri yapabilirsem onlara bakacağım. Bugün yine karavandayız yani anlayacağınız arkadaşlar. İnşallah sıkılmazsınız. Beni yalnız bırakmazsınız. Ne diyelim, az sonra şu an Göztepe meydana geldim arkadaşlar. Bu şeyleri aldım. Sineklikleri aldım, yapılmış. Şu an Göztepe meydandan aşağı doğru ineceğim. Aracın yanına gideceğiz arkadaşlar, karavanın. Evet. Bakalım bugün neler yapabileceğiz karavanımızda. Hep birlikte göreceksiniz arkadaşlar. Hadi Hacı abi yürü de. Afiyet olsun. Yemek yiyorsun da. Evet. Klimasını açtım taksinin arkadaşlar. Bakın klimalar açık. Hem bu tarafın hem bu tarafın. AÇS. Aç camı serinle yani arkadaşlar. <laughs> Bizim Şahin'in kliması hepsinden iyi arkadaşlar. Yerel klima sonra. Karavanın yanına geliyorum. Orada görüşürüz arkadaşlar. Karavanın yanında açayım. Sohbete muhabbete orada devam ederiz inşallah. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, karavana geldik. Köpükleri bakın sıktım. Şöyle araları doldurdum arkadaşlar. Bu cama da yaptım aynı uygulamayı. Şimdi köpükler donsun. O kenarlarını güzelce keseceğim. Süper olacak arkadaşlar. İnşallah istediğimiz gibi olur. Donmasını bekliyorum. Donduğu zaman devam edeceğiz arkadaşlar. Yalnız bu köpük ne acayip bir şeymiş arkadaşlar ya. Yemin ederim var ya, şap şup yapışıyor ya. Her yere yapışıyor. Şu aletti işte. Onu hallettik arkadaşlar. Sineklikleri camlarını aldım geldim arkadaşlar. Sineklikler takılmış. O işte tamam. Şimdi bir tek şu dolapların kilitleri kaldı arkadaşlar. Onları yapacağız. Ondan sonra tüpleri takacağım. Çalındıydı tüplerimiz biliyorsunuz. Sonra aşağı yukarı karavanımız tamam demektir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Camlarını açtım. Bakın. Mis gibi püfür püfür esecek. Allah izin verirse.
Güzel olacak. Şahin de burada. Şurada da bir açıklık vardı. Onu da yaptım. Şu üst tarafta orayı da doldurdum. O da tıraşlayınca güzel olacak. Böyle devam ediyoruz işte. Arkadaşlar. Evet. Onun donmasını bekliyoruz. Bu arada burada oturalım. O oturduğumuz yerde sohbet muhabbet edelim. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Evet. Şunu kendime çevireyim. Şuradan dönüyor mu? Dönmüyor. Fotoğraf çek. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi onların şişmesini bekleyeceğiz. Donmasını. Ondan sonra biz de oturalım biraz şu gölgede. İnşallah deniz kenarında da böyle otururuz. Arabanın yanında. Şu şeyini ölçtüm. Şuraya güneşlik takılacak arkadaşlar. Şuraya 3,5 metrelik bir tane güneşlik işimizi görür. Onu alalım. Siparişini verelim gelsin. Zaten takıyorlar. Onu da taktıralım arkadaşlar. O da çıksın aradan. O da çünkü lazım. Ondan sonra bir tek şey kalıyor. Bıyığıma bile gelmiş. Neyse, köpük gelmiş ya, temizleriz onu. Uydu alıcı kalıyor arkadaşlar. Uydu alıcı. Onu da taktıracağım üste. O da bitsin. Yani buradan arabayı çıkaracağım zaman tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Uydu alıcısını, tentesini, her şeyini takacağım burada. Çünkü aradım, konuştum. Adamlarını buldum. Gelip burada yapacaklar. Benim arabam çünkü çekme belgeli. Ondan sonra arabamı şeye sokacağım arkadaşlar. Muayeneye falan ondan sonra sokacağım. Ha, belki bir ay geç olacak ama olsun. Sıkıntı yok. Benim acelem yok. Hiç yoktan tam tekmil bir araba olur. Allah büyüktür diyelim işte, bakalım. Dilerim Allah'a, Allah'ım herkesin kalbindekinin kat kat iyisini versin ona. Aziz Allah Celle Celaluhu. Evet, şu ezan bitsin devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan okunurken ben de lastiklere dikkatimi çekti de şuraya bakın, lastiklerdeki yarıklara bakın arkadaşlar. Lastikler, yani bu lastikler miadını doldurmuş. Bunlarla yol mol gidilmez. Baksanıza.
Tarihini dahi bulamadım. Lastik ebatları 2.15 75 17.5. Bakacağız. Bu arabaya lastik almamız lazım. Yani bu lastiklerle bu iş olmaz. Arkalar nasıl? Arkalarını önler herhalde ayrı ayrı bunların ya. 7.50 16. Allah Allah, arkalarını önler farklı mı bu arabaların ya? 7.50 16 bu. 2.15 75 17.5. 2.15 75 17.5. Evet. Bakın bu lastik başka isim, o başka isim. Bu ondan biraz daha iyi. Öteki lastikten. Zaten isimleri de tutmuyor lastikleri. Lastiklerin şeyleri tutmuyor. Ebatları tutmuyor arkadaşlar. Şuraya bir bakayım ben, bir daha açarım. Bakın arkadaşlar, bu banyonun gideri. Bu arka depoda banyonun gideri. Mutfağın gideri de bu dolapta. Ben ayrı ayrı yaptım onları ki hani bir gidere gidip de çabuk çabuk dolmasın diye. Onları ayrı ayrı yaptım ben. İnşallah bize onların faydası olacak. Şunlar donsun güzelce, şunları bir temizleyelim. Çünkü eve gidip ne yapacağız? Evde bir işimiz yok, gücümüz yok. Bakalım donmuş mu? Şöyle bir arabaya girelim. Yavaş yavaş. Şunu da yerden alalım. Ya acayip bir malzeme ya. Yemin ederim.
Böyle var ya, acayip bir malzeme yani, var ya, çok pis bir malzeme. Evet, donuyor. Biraz daha var. Evet, donuyor arkadaşlar. Yarım saate beton gibi olur bunlar. Evet. Şu şeyler burada. Getirdim onları. Şunu ben takayım bari, şu perdeyi. Şu perdeyi şuraya takayım. Açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. Güzelce ne doldu aralar. Kestim. Tertemiz. Güzel oldu. Buraya da bakın. İşte. Burada aynı. Ön kamerayı çevireyim. Evet arkadaşlar. Malum yine ter bastı yine. O camı da yaptım. Mutfağın camını da yaptım. Buraları da yaptım, görüyorsunuz. Şimdi bunlar iyicene donsun arkadaşlar. Şunlar. Şu köpükler iyicene dolsun. Donsun yani. Yarın bu tahtaların montajını yaparım. Bugün zaten dün unutmuşum, şu şarjlı matkabın şarjını alayım. Götüreyim evde onları güzelce şarj edeyim. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Emin adımlarla. Unutmuşum sol elimi kameranın <laughs> önüne almışım. Neyse şimdi eve gidiyorum. Komutan çağırıyor. Komutan çağırıyor arkadaşlar. Derin dondurucunun taksitini ödeyeceğiz. Son 3 tane kaldı herhalde. Bir tane daha ödeyelim de azalsın. Bilmiyorum, 3-4 tane var herhalde. Evet arkadaşlar, sağlam adımlarla ilerliyoruz. Şimdi arabamızı kapatalım, karavanımızı. Taksimize geçelim. Evin önüne doğru gidelim. Olmadı bile belki yürüyüş yolunda da açabilirim. Bağcılar yürüyüş yolunda. Az sonra takside görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, semtimize geldik. Vallahi yürüyüş yolunda çekecektim, unuttum. O yüzden burada aklıma geldi. Kusura bakmayın o yüzden. Vallahi ne yaptık? Karavanla biraz uğraştık. Debelendik, geldik. Yarın gideceğim yine karavanın o camlarını yapacağım arkadaşlar. Yarına kadar güzelce bir kurusun. Kurusun bitsin. Ondan sonra bakacağız.
Yani camları falan yapacağız. Ondan sonra şeyleri de siz söyleyin. Basaj kilitler önemli arkadaşlar. Onları yapmamız lazım. Onları bir şekilde yapacağım. Pasaj kilitleri. Böyle böyle arabayı finish'e doğru varacağız. Şu an semtteyiz. Buradaki bu caddedeki arkadaşlar ufak dükkanların %70'i Suriyelilerin elinde. Araba niye yeşil? Fasulye mi? Pahalı dedin ya.
Fasulye verdim ben.
Pahalı dedin ya.
Ne bu? Pezevengi bak, yarısı bak. Zararını alırım.
Salak.
Ne anlayayım? Ha.
Neyse. Öyle arada bir oluyor. Kaçak veriyor. Fasulyenin kilosu 50 liraymış arkadaşlar. Şu geride bir manava baktık. 50 lira dedi. Şimdi buradakine bakacağız. Şuraya. Bakalım burada ne kadar. Evet. Bu videoda böyle olsun. Dediğim gibi benim bir tane kamyon videom var. Onu bugün paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü o videoda ben ta 97-98 yıllarında suculuk zamanındaki maceralarımı anlatıyordum. O videoyu bugün paylaşacağım. Bunu da peşinden paylaşırım. Semtimize geldik. Evimiz hemen şurada. Evet. Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olanlara şifa diliyoruz arkadaşlar. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar. Bizim gibi ekmeğini direksiyondan kazanan şoför arkadaşlarıma da kazasız belasız, kavgasız gürültüsüz bir gün diliyorum. Ne yapıyorsun? Demin gördüm araba yıkıyordun. Ha. Arada bir de kendi arabanı yıka. Ha, arada bir yıka yani. Ulan ne kadar bu kuşların sende ne alıp veremediği var? <laughs> Gel senin arabanı <laughs> Var mı bir isteyen? Hadi görüşürüz.
Lan burada ne kadar kuş varsa geliyor bunun arabasının üstüne pisliyor. Bunun bir derdi var arada kuşlarına. Evet. Beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarda destek yorumu atarsanız sevinirim. Bro ne yapıyorsun? En güzeli. Cümleten merhaba arkadaşlar. Bu ne lan? Ha, çocuk bulmuşlar 4 yaşında. Arkadaşlar az evvel eski çalıştığım firmadan çağırdılar. Yarın harfiyat kamyonundayım kısmet olursa. Yarın harfiyat arabasında görüşmek üzere arkadaşlar. Çocuk bulmuşlar.